Şimdi doğruları konuşma zamanı. Size bir soru sormak istiyorum. Çocuğunuzun ya da onun hastalık bulaştıracağı bir sınıf arkadaşının kızamık, su çiçeği, verem, boğmaca, menenjit gibi hastalıklardan öleceğini ya da engelli kalacağını bilseniz yine de aşı yaptırmaktan kaçar mıydınız? Bu vebali, bu günahı üstlenir miydiniz? Son günlerde aşı ve toplumsal bağışıklık kanun teklifimiz üzerinden yürütülen tartışmaları, atılan kirli iftiraları dikkatle ve sabırla izliyorum. Mecliste çocuklarımız güvende olsun diye çabalayan ve doğruları korkmadan konuşan bir milletvekili olarak açıkça ifade ediyorum. Bu aşılar zaten bazıları bir asırdır, bazıları elli yıldır uygulanan ve çocuk ölümlerinin, çocukların engelli kalmasının önüne geçen ve bilimsel güvenliği kanıtlanmış hayati değerde on üç çocukluk aşısı. Yani bu düzenleme yeni bir aşıya ya da Covid aşılarına ilişkin hiç değil. Kaldı ki Sağlık Bakanlığı da bu on üç aşıyı yerli üretimle halka ulaştırmayı hedeflediğini daha bugün mecliste açıkladı. Ben de buna sonuna dek destek veriyorum. Bizim kanun teklifimizle aynı doğrultuda olduğu için de çocuklarımız korunsun diye hızla devlet politikası olmasını arzu ediyorum. Böylelikle birçok tereddütün de ortadan kalkacağını umuyoruz. İnşallah yerli üretim hızlıca başlar. Gelelim asıl soruya. Niçin böyle bir teklif verdik? Çünkü sahadan gelen veriler alarm veriyor. Yeniden kızamık, su çiçeği, verem, menenjit, boğmaca vakaları artıyor ne yazık ki. Aşılama oranı yüzde doksan beşin altına bile düştüğünde yalnızca aşısız çocuklar değil, bağışıklığı zayıf olan aşılı çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalar ama özellikle de kanser tedavisi gören, hayata tutunmaya çalışan vatandaşlarımız da hayati risk altına giriyor. Bazı hayalperest, art niyetli ve marjinal çevrelerin teklifimizi Epstein gibi karanlık figürlerle ilişkilendirmeye çalışmasını da tam bir akıl tutulması olarak yorumluyorum. Vatana ihanet olarak yorumluyorum. Çünkü tarih bize salgınların nesilleri nasıl yok ettiğini farklı örneklerle anlatıyor. Üstelik inancımız da bize aynı sorumluluğu yüklüyor. Kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibi olur. Ya da kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın deniyor yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde. Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Öyleyse hayatı korumak hem bilimin hem vicdanın hem de İslam'ın emri ve bizim sorumluluğumuz değil mi?
Bu mesele çocuklarımızın hayat memat meselesi, hayat hakkı. Ben ilgili kişilere gerçekleri kendi gözleriyle görmeleri için kanun teklifimizi okumalarını rica ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi olmak hakikatleri seslendirirken Elif gibi dik durmayı da gerektirir. Çocukların güvenliği için bir adım bile geri adım atmıyorum. Ben buradayım. Ülkemin, bilimin ve inancın ama en çok da ülkemin gerçek bekası olan çocukların ve bana inanan, güvenen anne babaların hak savunucuları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmaya, ülkeme hizmet etmeye devam edeceğim. Her zaman doğruyu, hakkı savunan tarafta kalacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. İftiralar, yalanlar, yalpalayanlar bizim mücadelemize engel olamazlar. Yazdığımız kanun teklifinin sonuna dek arkasındayım. Ramazanınız hayırlı, uğurlu, mübarek olsun.